Ben yaklaşık 10 yıldır mide hastalığı çeken bir kişiyim. Safra reflüsü tanısı da yaklaşık 1,5 sene öncesinde kondu. Konduktan sonra tedavi süreci başladı. Safra reflüsü tanısı konduktan sonra. Tedavi sürecinde ilk 4 ay kadar her şey iyi gidiyordu. Diyetle birlikte, tedaviyle birlikte diyet de devam ediyordu. Fakat 4 aydan sonra artık şikayetler artmaya başladı. Yani yanma, bulantı ve ağrı. Safra mideye kaçtığında ben bu üçünü birden aynı anda yaşıyordum. Ve beni yaklaşık 4-5 gün yataklık eden bir rahatsızlıktı ciddi anlamda. Bu süreç bu şekilde devam etti. Yani bir kısır döngü gibi devam etti bu süreç. Rahatsızlanıyordum, ilaçlara devam ediyorduk. Yaklaşık bir yıl dolduktan sonra biz tedaviyi bitirdik. 2 ay hiç ilaç kullanmadım. Bu 2 aylık süreçte şikayetlerim tavan yaptı. Daha da şiddetlendi. Daha sonra tabii biz bu süreçte yaklaşık 3 kere endoskopi yaptık. Bu 3 endoskopinin hepsinde de safra görüldü mide içerisinde.
Bol miktarda safra.
Aynen, mide safrayla doluydu zaten. En sonki endoskopimde yine çok yoğun safra görülmüştü.
Bu safra endoskopileri aynı hekim mi yapıyordu?
Aynı doktorla biz tedaviye başladık ve o şekilde devam etmiştik bu süreçte.
Aynı doktor yapıyordu. Evet. Evet.
Bu sefer midede artık safrayla birlikte bu sefer yemek borusunda artık ülserler de meydana gelmişti.
Gelmeye başladı.
Aynen, yani durum artık ciddileşmeye başlamıştı. İleri atıyordu sürekli beni. Bu noktada aslında ameliyat olmaya karar verdim. Daha öncesinde düşünüyordum ameliyatı. Fakat doktorum sağ olsun biraz korkuttuğu için beni, ciddi anlamda korkuttuğu için.
Hı. Ne gibi bir endişe taşıyordu hekiminiz? Ne gibi bir sıkıntı söyledi size?
Ameliyatın çok zor olduğunu söylemişti bana. Yani ciddi bir ameliyat olduğunu söylemişti.
Hı hı. Hı hı. Doğru söylemiş.
Evet. Ben biraz ısrar edince artık çünkü dayanamıyordum. İlaçlardan fayda görmüyordum. Diyet yapmama rağmen. Ve ben bu süreçte düz uyuyamıyordum. Yani biraz oturarak uyuyordum.
Uyuyordu. Hmm.
Yani uyku şeyim yoktu benim. Uykumu alamıyordum zaten. Ve beni en çok korkutan doktorumun bana masada kalırsın demesiydi. Ama artık en sonki endoskopide o ülserleri de görünce ve doktorumun bana dönüp bu rahatsızlıklar kanserin altında yatan alt sebepler deyince o an artık dedim ameliyat bana şart.
Hmm.
Yani doktorumu dinlemedim bu süreçte. Çünkü gidişat kötü yere doğru gidiyordu artık.
Ama bu rahatsızlığın, yani kronik safra reflüsünün ileride kansere çevirebileceğini de ifade etti.
Evet.
Peki sunulan tedavi medikal ilaç tedavisi dışında bir şey değil. Ameliyat asla olma diyor ama.
Yok. Yok ama kullandığım ilaçlar sürekli aynı.
Aynen.
Rahatsızlanınca gel yine aynı ilaçlar, rahatsızlanınca gel yine aynı ilaçlar. Yani böyle bir kısır döngü içerisinde ben işin oraya doğru gideceğini gördüm artık. Bunu gördükten sonra artık dedim ki ne olursa olsun hani masada kalacaksam bile artık yani doktorun dediğine göre ameliyat zaten öyle bir ameliyat değil.
Yok canım, öyle bir şey olacak bir durum yok yani. Cerrah mıydı hekiminiz?
Gastroenterolog.
Gastroenterologtu. Peki. Ama muhtemelen bu DeMeester Switch'e çok aşina değiller anladığım kadarıyla.
Büyük ihtimal. Büyük ihtimal çünkü yani ne zaman söylesem önümü kapattı benim.
Çok da hasta görmüşlükleri yok. Peki şimdi doktorunuz da dinlesin. Sizin gibi muzdarip olanlar da dinlesin. DeMeester Switch oldunuz.
Evet.
Neler değişti? Ne fark etti ki?
Bir defa midemdeki o ağırlık geçti. Yani vücuduma o baskı yapan ağırlık tamamen bitti. Çünkü
Ne zaman fark ettiniz bunu?
yani ameliyatın yani üçüncü günü fark ettim ben bunu.
Fark ettiniz.
O ağrıların, ameliyat ağrıları bitti.
Bitti.
Ben o anda midemin artık rahatladığını fark ettim.
Fark ettiniz.
Şu an zaten kuş gibiyim. Ciddi anlamda kuş gibiyim.
Harikasınız. Çok iyi, süper. Çok güzel. Yemekler nasıl?
Yemekler gayet iyi gidiyor.
Gayet iyi. Tantuniyi istiyoruz ama.
Tabii onu sabırsızlıkla bekliyorum.
Peki.
<laughs>
<laughs> Peki. Çok teşekkür ediyorum Ayşegül'cüm.
Ben size teşekkür ederim.
Bu çok, çok kıymetli bu gerçekten. Neden kıymetli? Çünkü bu adı hiç telaffuz edilmeyen bir sıkıntı.
Kesinlikle.
Ve hastaların neredeyse tamamı ne yazık ki en çok muzdarip oldukları noktanın anlayışsızlık ve boş vermişlik olduğunu söylüyorlar. Yani çünkü gidilen hekimler, doktorlar, meslektaşlarımız doğal olarak bir süre sonra ilaçlarla fayda alınmadıktan sonra yapılan kontrol endoskopilerinde bile artık safrayı çok fazla rapor etmemeye, safrayı görmezden gelmeye başlıyorlar. Bunu istişare ediyoruz, görüyoruz hastaların şeylerinden. Halbuki bu ayrıca işte psikolojik bu. Senin stresinle alakalı. Kafanı düzelt.
Tabii ki bu süreçte antidepresan.
Her şey kafanda düzelecek. Tabii ki stres ve kötü bir psikoloji elbette ki mide rahatsızlıklarını tetikleyebilir. Doğru. Gastrit yapabilir, mide salgısını artırabilir ama objektif bir safra varlığı midede gerçekten organik bir sorun. Ve bu sorunu da DeMeester Switch hiç mideye dokunmadan safra yolunun akışını değiştirerek %100 ortadan kaldıran bir ameliyat. Tabii her hastada da şunu da ifade etmek lazım. Çünkü bu sonuçta bir sosyal sorumluluk. Senin bunu paylaşman, bizim bunu anlatmamız. Her hastada da senin olduğun kadar ki 10 yıllık bir geçmiş var. 2-3 yıldır safra görülse bile.
Tabii.
Bu kadar hemen kolay bu semptomlar, şikayetler geçmeyebiliyor. Bunu da anlatmak lazım. O midenin yarattığı, içinde olduğu tahrişin iyileşmesi için de bir süreye ihtiyaç duyuluyor. Sen bence çok şanslı ve iyi bir gruptansın. Umarım ki bu da böyle uzun dönem böyle gitsin.
İnşallah.
Öncelikle biraz daha kilo al istiyorum. Tabii ki yeme durumu düzeldikten sonra. Benim inancım çok daha iyi olacağı yönünde. Çok teşekkür ediyorum bize böyle bir imkan tanıdığın için.
Ben teşekkür ederim.
Daha iyi günlerde daha iyi görüşürüz inşallah.
İnşallah.
Tamam, çok mersi. Teşekkür ediyorum.